Bugün size ablamın poni eşyalarını gösterdi. Benim değil yani ablamın.
Ee, benim e, ponilerimi de göstereceğiz. Bütün hepsini burada saklıyorum arkadaşlar. Bayağı ama çoğu burada miniş eşyası değil. Şu şekilde bir pony. Şu şekilde yine bir pony. Şöyle kuaför setinden almış olduğum bir sandalye.
Barbie'me göre.
Bu ıı, şöyle bir e, bunun teki de var, birleşiyor beraber. Bunların eşyası ayna, e, kuaför seti, e, bıçak, ay bıçak diyorum, makas, boya, fıs fıs filan. Oyun hamurlarım yeşil, kırmızı, mavi, sarı daha var arkadaşlar. Anaokulu yazısı. Şöyle normal bir yazı.
Şöyle açıyor bu.
Ee, arkadaşlar şimdi bir dakika Zeynep. Şöyle bir oyuncak.
Bir şöyle bir.
Merhaba. <laughs> Evet, ben bunu oyuncak olarak kullanıyorum genelde.
Bir de minişleri.
Ee, çıkış. Arkadaşlar bu, bu yine miniş yürürken cikcik ediyor.
Bu da galiba hediye.
Ediyor. Evet, ediyor arkadaşlar. Bu biraz sert ama bu çok kolay ediyor. Ee, şu bir yine bir pony.
Bir de şunu. İstersen koyalım abla.
Ee, böyle bir mutfağım var. Gerçek pony eşyaları bunlar. Bu bir makyaj aynası. Ee, bu bir e, pony, e, bu bir müzik şeyi falan, bunlar hep gerçek. Şöyle bir sandık.
Sandık.
Ay, açamadım.
Sandığın içinde şey var.
Ee, sandığın içinde bilgisayar var arkadaşlar. Açılıyor.
Böyle oynayalım sonra.
Şurada yıldız şekillerinde şu şekilde arkadaşlar.
Bu çok güzel bir de şimdi.
Ee, şöyle bir kutu da var arkadaşlar. İçinde oyuncak bilgisayar yaptım ben.
Onun içinde bir
<laughs> Oyuncak yaptığım bilgisayarlar falan var.
ay açmıyor. Bunlar da çok güzel tatlı. Benim
Ee, bu kadar arkadaşlar. Değil. <laughs> Ee, gerçek pony eşyaları. Bunu falan ben kendim yaptım.
şuna yapmıştı da.
Ee, yırtabiliyorlar gerçekten arkadaşlar.
Böyle.
Ay başladı arkadaşlar.
Başladı artık da.
Ee, böyle arkadaşlar.
Yatıyor.
Düşüyor ama bir yere desteklememiz lazım. Kapakları ve bunun eşyaları arkadaşlar. Burada şu şekilde eşyalar var bir sürü. Şu e, şunu e, şu görünen mavi şeyi ve yumurtayı ben kendim ekledim. Ama bu gerçekten benim eşyası değil. E, şimdi Zeynep sen bunu tut. Kuaför setinin altı daha var. Buraya sığmadılar. Şöyle turuncu bir oyun hamuru. Bunu kendi yaptığım bir komodin. Ay. Biraz şurada. Gerçekten duruyor böyle arkadaşlar. Çok güzel.
Bir de şu. Bir şu.
Ee, ben bunu örtü olarak kullanıyorum.
Ben verdim ablama.
Oyuncaklar, kapak falan var. Bir sürü saçma sapan eşyalar. Ee, bu böyle bir çamaşır makinesinin şeyi.
Ben verdim onu da. Ben verdim.
Bulaşık olarak, bulaşık olarak kullanıyorum. Bunun içinde Kinder'den çıktı. Ay, yapboz.
Bende de var.
Dün aldım daha. Ee, bu yine Kinder'den çıkan bir scooter. Bunu e, Hulakop muydu neydi? Onu öyle kullanıyorum arkadaşlar.
Bunları böyle kullanıyoruz.
Sokamadım.
Bu da.
Ee, burada da hamurlar var arkadaşlar. Şöyle gerçekten biraz fazla eşyam var. Ee,
Benim yok bu kadar eşya tabii.
e, kardeşimin de bir sürü oyuncakları var. Ama e, Barbie'leri biraz az benimkisinden.
Çünkü benim üç tane var yani şu kadar benim.
E, şunu e, biraz bir toparlayalım önce arkadaşlar. Ay bir dakika.
Sığmıyor bu ya.
E, bir dakika arkadaşlar. E, bunu şu şekilde kalsın şimdilik şöyle. Dikkat et eline. E, şurada da eşyalarımız var.
Evet. Şunu, şu benim.
E, burada Zeynep'in e, buzdolaplı şeyi, e, şeyin fırın, e, bu benim kasam çalışıyor.
Bir de şu. Bu da bu.
E, melodikam e, ve e, bu da şu şekilde çekmeceleri olan ama çekmeceleri nerede?
Ha, şey poşetin içindeydim. Şöyle birleşen şöyle alayım. Ben bir
Şunlar onunla birleşiyor.
e, birleşiyor. Tut kamerayı şöyle. Sakın şuraya basma. E, şu şekilde birleşiyor arkadaşlar. Çekmeceleri buraya sokup aynayı da buraya takıyoruz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.